Başla.
Arkadaşlar, enflasyonda cebimizden para nasıl kayboluyor diye çalışmamız. İzliyoruz. Burada kaç tane var?
Altı, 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 altı,
Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var?
dört,
Şimdi bakıyoruz. Burada kaç tane var?
altı, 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 altı,
Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var?
altı, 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 altı,
Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var?
altı, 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 altı,
Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var?
altı, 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 altı.
Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Burada kaç tane var? Ortadaki dört nerede?
Kayboldu gitti.